Coin Haber kanalına hoş geldiniz. Son saatlerde kripto para sektörünün gündeminde dijital varlıklar zirvesi yer alıyor. Strateji kurucusu Michael Saylor gibi önemli isimlerin katıldığı bu zirveye geçtiğimiz dakikalarda A B D Başkanı Donald Trump'ın da katıldığı gözlemlendi. Kripto zirvesinde video konferans aracılığıyla bir konuşma yapmaya başlayan Trump, şu sözleri aktardı: A B D kripto ve yeni nesil finansal teknolojilere hakim olacak. Bitcoin rezervi ve kripto para stoğu, hükümetlerin dijital varlıklarımızı en üst düzeye çıkarmasına olanak tanıyacak. Geçtiğimiz yönetimin, kripto ve Bitcoin'e yönelik düzenleyici savaşını sonlandırıyoruz. Kongreyi, stablecoin'ler ve piyasa yapısı için basit ve sağduyulu kurallar oluşturmaya çağırdık. Doğru hukuki yapı ile kurumlar, yenilik yapma ve yatırım yapma özgürlüğüne kavuşacaklardır. Bankacılık ve ödeme sistemini iyileştirecek, işletmeler ve bireyler için mahremiyet, güvenlik, emniyet ve refahı teşvik edecek. Kripto topluluğunun enerjisi ve tutkusunun ülkemizi inşa eden ruh olduğunu şimdiden görebiliyoruz. Finansın geleceğini icat etmenizi izlemek heyecan verici. Hep birlikte Amerika'yı tartışmasız Bitcoin süper gücü ve dünyanın kripto başkenti yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.